Minik Tavşanın Rüya Yolculuğu. Minik tavşan Pofuduk, ormandaki sıcacık yuvasında esnedi. Göz kapakları ağırlaşmıştı. Annesi iyi geceler benim tatlı Pofuduğum, dedi. Pofuduk gözlerini kapattığında, kendini sihirli bir rüyada buldu. Pofuduk bir bulutun üzerinde, yavaşça gökyüzüne doğru yükseliyordu. Hoşça kal orman, diye fısıldadı. Gökyüzü milyonlarca parlayan yıldızla doluydu. Bir tanesi Pofuduk'a göz kırptı. Merhaba, dedi yıldız. Bizimle oynamaya ne dersin? Pofuduk neşeyle güldü ve bir yıldızdan diğerine atladı. Her zıplayışında yıldızlar tatlı bir melodiyle çınladı. Bu gökyüzündeki en eğlenceli oyundu. Sonra, büyük ve nazik bir gülümsemesi olan Ay Dede'yi gördü. Ay Dede'nin gümüş ışığı tüm bulutları aydınlattı. Hoş geldin küçük tavşan, dedi yumuşak bir sesle. Ay Dede Pofuduk'a uyuyan bulutların ve fısıldayan rüzgarın hikayelerini anlattı. Sesi o kadar sakinleştiriciydi ki, Pofuduk'un gözleri tekrar kapanmaya başladı. Şimdi dinlenme zamanı, küçük Pofuduk, dedi Ay Dede. En pofuduk bulutlardan biri, Pofuduk'un yanına süzülerek geldi. Seni yatağına götüreyim, diye fısıldadı bulut. Bulut, Pofuduk'u yavaşça gökyüzünden aşağıya, yuvasının girişine kadar indirdi. Her şey sessiz ve sakindi. Pofuduk, kendi yumuşacık yatağında kıvrıldı. Rüyasında gördüğü yıldızları ve Ay Dede'nin nazik gülümsemesini hatırladı. Ormandaki yuvasında güvendeydi ve mışıl mışıl uyuyordu. Dışarıda Ay Dede ve yıldızlar, küçük dostlarının tatlı rüyalar görmesini izliyordu. İyi geceler Pofuduk.